Merhaba yaşanmış hikaye severleri. Hikayeme geçmeden önce videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Yeni insanların da düşüncelerini paylaşması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi hikayeme geçelim. Benim adım Burak. Benim nenem korkutucu duran tuhaf bir kadındı. Ellerinde de küçük semboller vardı. Ama bir o kadar da sempatik bir yapıya sahipti. İnsanlar tarafından hem korkulur hem de çok saygı duyulurdu. Ben Doğu kökenliyim. Mardin'in bir kasabasında yaşıyoruz. Benim nenem büyüyle uğraşırdı. Fakat büyücü dediğinizde aklınıza direkt kötü büyü gelmesin. O insanlara yardım etmeyi çok severdi. Çocuğu olmayana çocuk, şifası olmayana da şifa verirdi. Ben de onun yanında yetişip büyüdüğüm için ona saygı duyuyordum. Ama beni asla çalışma odasına almıyordu. Oraya sadece müşterileriyle giriyordu. Bu da beni ayrı bir meraklandırıyordu. Ben de nenem gibi olmak, insanlardan saygı görmek istiyordum. Kimileri benden korkacak, kimileri de bana hürmet edecekti. Bu da benim hoşuma gider diye düşündüm. Nenem onun yaptığı işe olan hevesimi görünce, madem ki bu kadar çok istiyorsun, sana da öğreteceğim. Ama sakın ola ki korkup onlarla anlaşma yapmayasın. Eğer anlaşma yaparsan onlar sana değil, sen onlara itaat edersin diye de sıkı sıkı tembihledi. Ben de kimlerden bahsediyorsun nene? Sana yardım eden bana da eder. Korkma, ben kimsenin kölesi olmam diye kendime güvenir bir şekilde neneme söyledim. O da bana kafa sallayıp tamam o halde bundan böyle müşteri geldiği zaman sen de benim yanıma gireceksin. Ben ne yaparsam iyi takip edeceksin. Söylenilen sözcükler gizlidir. Onları sana müşteri gittikten sonra söyleyeceğim. Bu akşam saat 8.30'da birisi gelecek. Evde ol diye beni tembihleyip odasına girdi. Sanırım akşam için hazırlık yapıyordu. Ben heyecan ve merakla o saati beklemeye başladım. Çünkü ilk defa beni odasına alacaktı. Beklenilen saat gelmişti. Müşteri geldiğinde onu odaya kadar ben götürdüm. Odaya girdiğimde iğrenç bir koku ve ürpertici bir hali vardı.
Odada bir tane sofra bezi ve üzerinde de malzemeler vardı. Bu malzemeler karga gözü, kurbağa bacağı ve daha birçok leşlerle kaplıydı. Ortada bir de su ve kan vardı. Midem öyle bir kalkmıştı ki neneme bakıp sonra tekrar sofra bezinin üzerindekilere baktım. O benim korktuğumu anlayacak ki beni yanına çağırdı. Sadece sessiz ol ve yanımda otur dedi. Gelen kadına hoş geldiniz, ne büyüsü istiyorsun diye sordu. Kadın da neneme ölüm büyüsü istiyorum deyince nenem bir duraksadı. Kafasını yere eğip tekrardan kaldırdı. Bu büyü öyle kolay bir büyü değildir. Kişinin ailesinden 40 günlük olmuş bir ceset parçası gerekiyor. Bu sende var mı diye kadına sordu. Kadın da sinirlenip sen yalancı büyücü bozuntularındansın. Senin ne inin vardır ne de cinin. Yapmamak için bana en imkansız şeyi sunuyorsun değil mi? Diye ters tepki verdi. Ben tam ağzımı açıp kadını evden kovacaktım ki nenem bana bakıp otur işareti yaptı. Ben yine susup ne olacağını izlemeye başladım. Nenem kadına sana söyleyeceklerim bu kadar. Parça yoksa ölüm büyüsü de yok dedi. Kadın da tamam o halde bana biraz zaman ver, istediğini getireceğim deyip evden ayrıldı. Neneme bakıp neden yalancı olmadığını ispatlamayıp ağzının payını vermedin dedim. Nenem de bana çünkü haklı, onun istediği büyüyü yapmamak için ona bulamayacağı bir şey söyledim. Şayet olur da getirirse istediğini yapmak zorundayım. Ailemize leke sürdüremem. Bize büyücülük nesilden nesile aktarıldı. Herkesin derdine çareyken bunu yapamadı dedirtmem. Lakin onu yapmadan önce ailemizi korumaya almam gerekecek. Çünkü ölüm büyüsünü ancak ne Allah'a inanan ne de şeytana inanan, dilsiz ve sağır olan ifritlere yaptırabilirim. İstediğimizi yaptıklarında bizim de canımızı alabilirler. Beni düşündüren nokta da budur dedi. Ben birazcık ürktüm ve neneme, nene senin de cinlerin var mı? Neye benziyorlar? Bize zarar verirler mi diye sordum. O da onlar enerjik varlıklar. Her büyü cinle yapılmaz. Ama cinle yapılan büyülerde de hem yapan hem de yaptıran zarar görebilir. Ben bu işe başladım başlayalı beni hep yanıltmaya çalıştılar. Ben onları kölem yaptım. Fakat bazen yeri geliyor bana tam tersiymiş gibi hissettiriyorlar.
Onlar bana değil de benim onlara itaat etmem gerekiyor gibi bir his veriyorlar. Kendilerini çok güçlü göstermeye çalışıyorlar. Bu onların beynimize oynadığı bir oyundur. Onlar çok yalancıdır. Ben inanmadım, kendime güvendim. Şayet onlara inansaydım ve korksaydım bana zarar verebilirlerdi. Onların himayesi altında çalışırdım. Kısacası korkarsan evet verirler. Çünkü onlar korkuyla beslenir. Ama korkmazsan bizim dünyamızda zayıf kalırlar. Beslenecek bir şeyleri kalmaz. Bu yüzden sen güçlü olmuş olursun dedi. Nene, senin cinlerin var mı diye sordum. O da bana, evet, cinleri kullandığımda Cüheyna, Ammar ve Yakaza kabilelerini kullanırım. Çünkü benim yaptığım büyüler eski Babil, Sümer ve İbranilere dayanır. Bu büyüler asla bozulmaz. Sana saymış olduğum kabileler de kökü o zamanlara dayanıyor. Bizim kökümüz de bu kabileleri kullanıyormuş dedi. Ben de neneme, nene, peki senin o kadar cinin varsa neden ölüm büyüsünü yaptığında seni ve ailemizi tehlikede buluyorsun ki? O saydıkların bizi korumazlar mı? Onların gücü öbürkünlere yetmez mi? Diye sordum. O da bana, onlar kendilerinden başka kimseyi düşünmezler. Bizi ancak biz emir verirsek, tılsımlı sözcükleri söylersek yardım ederler. Ama o sağır ve dilsiz cinleri duyduklarında bırak bizi, kendilerini bile koruyamazlar. Çünkü o cinler onların atalarının da ataları ve çok güçlü bir kabiledir. Kabilelerinin ismini anmak bile istemiyorum. Çünkü hemen hissederler. Bugünlük öğreneceklerin bu kadar. Şimdi çık, benim biraz işlerim var. Odaya ben demeden sakın girmeyesin dedi. Ben de odadan çıkıp düşünmeye başladım. Anlattıkları hem tehlikeli hem de korkutucuydu. Odadaki pis kokuyu bile unutmuştum. O kadar çok korkmuştum ki nenemin yanından ayrılınca kendimi güvensiz hissetmeye bile başlamıştım. Ama nenemin dedikleri aklıma gelince korkmamaya çalıştım. Kendime güvenimi toplayıp kendi odama geçtim ve uzanmaya başladım. Birden bir ağırlık çöktü ve uyku bastırdı. Oracıkta uyumuşum. Sabah olduğunda nenem kahvaltıyı hazırlamış beni uyandırdı. Bana annemle babamın yokluğunu hiç hissettirmedi. Kahvaltımızı yaparken neneme, "Nene, onları görüyor musun?" dedim. O da bana, "Bu ne hevestir, daha yeni uyandın, rüyanda mı gördün ne?" diye ufak bir şaka yaptı. Ben de ona, "Hayır görmedim ama ben de onları sen gibi görmek istiyorum" dedim.
Bunu enerjin kaldırmayabilir. Biraz daha zaman gerek. Sen şimdilik ben büyü yaparken yanımda dur. Zamanım geldiğinde, ben de öldüğümde yerimi sen devralacaksın dedi. O an kapı çaldı. Koşup kapıyı açtığımda o dünkü kadın gelmişti. Elinde de kapalı bir kutu vardı. Ben kapıyı tam yüzüne kapatacakken nenem kimmiş o diye seslendi. Ben de ona dünkü müşteri diye cevap verdim. Nenem de içeriye al, geleceğini biliyordum deyince mecburen onu içeriye davet ettim. Kadın içeriye girer girmez ukalalığına başladı. Oo, afiyet olsun. Telefonlarıma da bakmıyorsunuz. Al bu benden istediğin ceset parçası. Şimdi istediğimi yapacak mısın? Diye sordu. Nenem kadına şaşırmış bir şekilde bakıp amma hırslı çıktın. Tamam, peki yapacağım. Ama bu şekilde olmaz. Gece saat 12'yi beklemen gerek. Sen şimdi evine git. Ben seni aradığımda buraya gelirsin dedi. Kadın da peki o halde öyle olsun deyip tekrardan kapıdan çıktı. Nenem derin bir iç çekerek gel oğlum otur şöyle karşıma. Yapacağımız büyünün gücünden ve de nelere sebep olacağından sana bahsettim. Sonucu her ne olursa olsun bunu yapmalıyım. Bundan çok uzun zaman önceydi. Sen daha doğmamıştın. Senin bir ablan vardı. Daha bebekti. Annem ve baban çalışıyordu. O zamanlarda ben gençtim ve çok yoğun oluyordum. Bunun için ablanı bakıcıya vermeleri gerekiyorlardı. Bakıcı olan kadının kocası sapık herifin tekiymiş. Ufacık bebeklere tecavüz eder, bir şey yokmuş gibi ortada dolanırmış. Bir gün bakıcı olan karısını pazara göndermiş. Sonra da ablana tecavüz etmiş. Yardımcılarım bunu bana söylediklerinde ben deliye dönmüştüm. Hayatımda ilk defa o adama ölüm büyüsü yapmıştım. Hem de öyle bir büyüydü ki ne biri çözebilir ne de bozabilirdi. Bu büyü öyle büyük bir büyüydü ki hiç kimse bozamazdı. Eski Babil kökenine dayanan bir büyüydü. İstediğim olmuştu. Adam ölmüştü. Fakat beni her gün boğmaya geliyor, annenle babanın da öldüğünü kabus diye bana gösteriyorlardı. Bana dirlik vermiyorlardı. Koruyucularım o zaman azdı. Çünkü daha yeni yeni toparlıyordum. Onları himayem altına yeni yeni alıyordum. Bu yüzden de beni kollayamıyorlardı.
Sonra habercim bana annenle babanın kavga ederken 5. kattan balkondan aşağıya düşerek can verdiklerini söyledi. Halbuki onlara bunu yaptıran, büyü yaptırdığım cinlermiş. Ben bedelini ağır ödedim. Şimdi eskiden daha bilgili ve daha güçlüyüm. Bu yüzden sorun yok. Ama yine de bana bir şey olursa odamda bir dolap var. Kilidi de odamdaki çekmecede. İçinde kökenimizden bu zamana kadar gelmiş, nesilden nesile aktarılan bir büyü kitabı var. O kitabı aç ve oku. Benim sahip olduğum tüm bilgiler onun içerisinde mevcut. Sen seçilmiş olansın. Artık benim yerime sen devam edeceksin dedi. Aslında merakım vardı. Kimisi benden korkacak, kimisi de bana saygı duyacaktı. Bu beni tatmin etmeye yeterdi. Ama en fazla ne olabilir ki diye düşünmeye başladım. Nenem lafa girerek bu gece yanımda dur. Onları göreceksin. Dediğim gibi korkma, güçlü dur. Ben yanında olacağım dedi. Heyecan ve merak içinde gece olmasını bekledim. Sonunda gece olmuştu. Kapı zili çaldı. Yine aynı kadın gelmişti. Ondan hiç haz almıyordum. Nenem kadına kime yapacağız falan diye sormadı. Zaten cinleri ona söylüyordu. Bunu da kadına ben gerçek büyücüyüm kelimesini söylemeden ispat etmek için yapmıştı. Kadın da soru sormayacak mısın? Kime yapacağını, ismini, cismini diye merakla sordu. Nenem de kadına sadece sus işareti yaptı. Üçümüz de yerde üçgen şeklinde oturuyorduk. Nenemin ağzı boş durmuyor, su dolu çanağı karıştırmaya başladı. Kadının elini tutup bir anda o suya soktu. Su birden karışıp kaynamaya başladı. Su kaynadıkça kan oluyordu. Kadın bağırarak elini sudan çekti. Bana da bir an ürperti girdi. Sanki içimde nükleer bombası patlamıştı. Öyle bir adrenalin vardı ki içimde tir tir titremeye başlamıştım. Neneme baktığımda kafası yere bakıyor, öylece duruyordu. Ama ağzı hiç boş durmuyordu. Birden sesi kalınlaştı. Artık bıdırdayan nenem değil başkasıydı. O an anlamıştım ki içinde bir cin vardı. Nenem kadının eline bir çizik atıp önlerinde fokurdayan kana damlattı. Kendi tırnağını koparıp onu da içine attı. En son kadının getirdiği cesedi de içine atınca birden camlar patladı. İçeriye uğultu dolu rüzgarlar girmeye başladı. Sanki içeride fırtına kopuyor gibiydi. Bir şey beni duvara doğru fırlattı.
Öyle bir çarpmıştım ki ruhum bedenimden ayrıldı zannettim. Nenemde tık yoktu. Ne cevap veriyordu ne de kafasını yukarıya kaldırıyordu. O kaynayan kan birden nenemle kadının üzerine doğru patladı. Kadın çığlıklar içindeydi. Yüzü ve her yeri yanmış, yüzünde tek bir deri parçası kalmamıştı. Nenem hiç çığlık atmıyordu. Fakat onda da aynı durum vardı. Ben çarpmanın etkisiyle son bir kez bayılmadan kısık gözle onlara bakmıştım. Sonra zaten bayılmışım. Gözümü açtığımda nenem başımdaydı. Ama hem kafası hem de yüzü sarılmış bir şekildeydi. Üzülen gözlerle ona bakıp sarıldığımda ne oldu öyle, hani bir şey yapamazlardı diye sordum. Nenem de bana kadına istediğini vermeden önce kendimizi korumaya aldım. Eğer ters giden bir şey olursa sağır ve dilsiz ifritleri öldürün emri verdim. İçeriye ve dışarıya 3 ayrı kabile yerleştirdim. Bir tanesi de içimde gizliydi. Gelen eskiye dayanan kabile düşüncelerimi okuyarak ne istediğimi anlamaya çalıştı. Ben gizli cinlerimi aklımdan silmiştim. O an onlar bunu hissedip evin içinde gizli olan cinleri buldu ve savaş başladı. Evdekilerin gücü yetmeyince dışarıdan diğer ifritler girdi. Onları öldüremeseler de yaralayarak uzaklaştırmayı başardılar. Kadın acıya dayanamayıp öldü. Ben de ölebilirdim. İçimdeki cin acıyı hissetmemi engelledi. Ama bunu o cinlerin yanına koymayacağım. Onları yok edeceğim. Benim bedenimi ne hale getirdiler. Hesabını ağır ödeyecekler dedi. Ben o gün yaşadıklarımdan sonra büyü işine girmekte kararsızdım. Orada ölebilirdik. Ama bir yandan da nenem ölürse bana vasiyetidir. Şimdilik ikilemdeyim. Gereken sözcükleri ve materyalleri biliyorum. İstesem şu an ilk adımı atabilirim. Ama nenem vefat edene kadar düşünmeye devam edeceğim. Benim hikayem de buraya kadardı. Sonuna kadar dinleyip düşüncelerini paylaşan arkadaşlara teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hikayemiz buraya kadardı. Sizler de hikaye paylaşmak istiyorsanız açıklama kısmında sosyal hesabım mevcuttur. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.